Benim kullandığım görsel yapay zeka üretim araçları arasında en başarılı, en ücretsiz, en telifsiz, en sınırsız araç Fooocus. Daha önce Fooocus'u nasıl kullanabileceğinize dair çok detaylı bir video hazırlamıştım. Ama o videoda sadece kendi bilgisayarınızda Pinokio üzerinden Fooocus'u nasıl kullanabileceğinizi göstermiştim. Pek çok kişi kullandı, bir grup kurulumu tamamlayamadı. Bir grubun bilgisayarının kapasitesi yetmedi. Yetse de görsel üretim hızı biraz yavaş geldi. Tüm bunları çözecek bir çözümle karşınızdayım. Fooocus'u Google Colab üzerinden kullanacağız. Aynen sanki bilgisayarımızda kurmuş gibi kullanabileceğiz. Bahsettiğim ilk videoyu yayınlamam üzerinden yaklaşık 6 ay geçti. Bu süreçte Fooocus'a da güncellemeler geldi. Bunları da göstereceğim. Böyle bir genel toparlama yapacağız. Tüm bunların yanında görsel üretim sınırlarınızı ortadan kaldıracak bir iki özellik daha göstereceğim. İnternetten bulduğunuz herhangi bir görsel yapay zeka modelini veya LoRA ince ayar yapılmış modelleri Fooocus üzerine nasıl kurup kullanabileceğinizi göstereceğim. Özetle bu video ile birlikte ücretsiz, sınırsız, telifsiz görsel üretim konusunu tamamen çözmüş olacağız. Hadi başlayalım. Önce Pinokio üzerinden kurulumu göstereyim. Daha önce bu kurulumu birçok defa anlatmıştım. Bu sebeple burayı biraz hızlı geçeceğim. Pinokio.computer web sayfasındayım. Download butonuna tıklıyorum. Açılan sayfadan M1 Max kullandığım için o versiyonu seçip bilgisayarıma indiriyorum. İndirdiğim dosyanın üzerine çift tıklayıp açıyorum. Pinokio ikonunu tutup sürükleyip Application klasörü içerisine bırakıyorum. Sonra buradaki patch.command dosyasına sağ klik yaparak Open linkine tıklıyorum. Açılan pop-up'tan Open butonuna tıklıyorum. Direkt terminal açıldı. Buraya bilgisayarımın şifresini giriyorum. Ben yazarken ekranda imleç hareket etmiyor. Bu yazmadığım anlamına gelmiyor. Klavyemden Enter tuşuna basıyorum. Process completed yazdı ve işlem tamamlanmış oldu. Hemen bilgisayarımdan Application klasörüne geliyorum ve Pinokio uygulamasını açıyorum. Açılan sayfadan Save butonuna tıklıyorum. Açıldı. Visit Discover Page butonuna tıklıyorum. Açılan sayfada Pinokio içerisinde kullanabileceğim tüm yapay zeka modellerini görebiliyorum. Buradan hemen Fooocus'un son versiyonuna tıklıyorum. Açılan pop-up'tan Download butonuna tıklıyorum. Bilgisayarımda yapay zeka uygulamalarını kullanabilmek için ihtiyacım olan tüm yazılım ve uygulamaları tespit etti. Install butonuna tıklıyorum ve hepsini yüklemeye başlıyor. Gördüğünüz gibi tüm eksikleri yükledi. OK butonuna tıklıyorum. Fooocus'u bilgisayarımda nereye indireceğimi soruyor. Buraya bilgisayarımda istediğim bir yolu girebilirim. Bu harici bir hard disk de olabilir. Ben default adresini değiştirmiyorum. Download butonuna tıkladım ve indirmeye başladı. İndirme tamamlandı. Açılan pop-up'tan Install'a tıklıyorum ve kurulum başladı. Kurulum tamamlandı. Otomatik olarak ekstra bir yere tıklamadan Fooocus bilgisayarımda açıldı. Hemen prompt kutucuğumdan görsel bir prompt giriyorum. Sakin bir dağ ortamında yoga ve meditasyon yapan bir grup insanı yapmasını istedim. Tüm prompt ve linkleri videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Generate butonuna tıkladım ve görseli oluşturmaya başladı. Tamamladı gördüğünüz gibi iki görsel çalıştı.
İkisi de güzel. İnsanların ellerinde problem var ama hiç önemli değil. Yine Fooocus içerisinde istersem düzeltebilirim. Şimdi buraya kadar Pinokio içerisinden Fooocus kullanımını gösterdim. Yani tamamen internetten hiç destek almadan kendi bilgisayarımın gücüyle görsel ürettim. Başta da bahsettiğim gibi çeşitli sebeplerle kendi bilgisayarınızda görsel üretmek istemeyebilirsiniz. Şimdi ücretsiz bir şekilde Google işlemcilerini kullanarak nasıl görsel üretebiliriz onu göstereceğim. Önce şunu söyleyeyim. Yayınladığım videolarda Fooocus'u veya diğer yapay zeka modellerini birbirine benzer bir web arayüzü üzerinden kolayca kullanabildiğimi görüyorsunuz. Bunu sağlayan Gradio, yani açık kaynak kodlu bir Python yazılımı. Dolayısıyla yapay zeka uygulamalarının tümünü nerede çalıştırdığımızın bir önemi yok. Sonunda basitçe biz bir web arayüzünden kullanıyoruz. Bu çok önemli. Şimdi ben Fooocus'u göstereceğim ama sizler IPYNB uzantılı Google Colab formatındaki tüm yapay zeka uygulamalarını aynen bu şekilde basitçe çalıştırabilirsiniz. Öncelikle Fooocus'u açık kaynak olarak kullanmamızı sağlayan İlyas Viev'in GitHub hesabına gidiyorum. Her zaman burada Fooocus'un en güncel versiyonunu görebilirsiniz. Bakın burada Fooocus Colab isimli IPYNB uzantılı bir dosya var. Bu dosyayla Fooocus'u Google Colab'da çalıştırabilirim. Bu dosya üzerine tıklıyorum. Açılan sayfadan sağ üst köşeden 3 noktaya tıklıyorum. Menüden download linkine tıklayarak indiriyorum. Şimdi Google Colab'a geldim. Google Colab, Python ve R kodlarını çalıştırabilen yapay zeka uygulamalarına yönelik bir çalıştırma platformu. Ücretsiz olarak günlük 2 saate kadar kullanabilirsiniz. İçerisinde CPU ve TPU'lar var. İstediğinizi seçip kullanabilirsiniz. Ücretli versiyonları da çok pahalı değil. Birazdan göstereceğim. Şu an açık olan gördüğünüz hesap ücretsiz hesap. Fooocus'u çalıştıralım bakalım. Menülerden dosyaya geliyorum. Not defteri yükle linkine tıklıyorum. Göz at butonuna tıklıyorum. Az önce GitHub'tan indirdiğim Fooocus Colab dosyasını yüklüyorum. Gördüğünüz gibi Colab içerisinde açıldı. Şimdi yapmam gereken çok basit. Şuraya geliyorum ve sadece buradaki play ikonuna tıklıyorum. Önce sağ köşede gördüğünüz gibi bir işlemciye bağlanıyor. Bağlandı ve çalışmaya başladı. Az önce Pinokio'da olduğu gibi ilgili dosyaları indiriyor. Tahmin edebileceğiniz gibi Google'ın çok hızlı interneti olduğu için çok hızlı indiriyor. Sakince bekleyin. Alt tarafta gördüğünüz gibi yürütülüyor. Göründüğü ve saniye ilerlediği sürece işlem devam eder. Gördüğünüz gibi Hugging Face'e de bağlandı. Oradan da standart görsel üretim modeli Juggernaut'ı indirdi. Evet, 3 dakika 5 saniyede tüm kurulumu tamamladı. İki link oluşturdu. Bizim için birisi lokalde çalışan 127 ile başlayan link, diğeri Google Colab üzerinde çalışan public link. Public üzerine tıkladım ve tarayıcım da açıldı. Gördüğünüz gibi aynı Pinokio üzerinde çalıştırdığım Fooocus'u Google Colab üzerinden de çalıştırabildim. Hemen aynı promptumu buna da girip gönderdim. Aynı şekilde çalışıyor ama işlemcileri çok daha iyi olduğu için hızlı bir şekilde görselleri üretiyor. Yan sekmeden Google Colab'a dönersem tüm işlemleri görebilirim.
İşlemci üzerine tıklıyorum. Ne kadar RAM kullandığını, ne kadar CPU RAM'i, ne kadar disk kullandığını görebilirim. Gördüğünüz gibi bu işlemi günlük 2 saat 10 dakika kadar kullanabilirmişim. Bu süre veya işlemci kapasitesi benim için yeterli olmaz ise işlemci detay menüsünden çalışma zamanı türünü değiştir diyerek değiştirebilirim. Tıkladım, açılan pop-up'ta ek işlem birimleri satın al linkine tıkladım. Açılan sayfadan kullanımınıza göre bir paket seçebilirsiniz. Colab Pro'da aylık 100 hesap birimi 165 TL. Bu ne demek? Her işlemci kapasitesine göre işlem birimi tüketiyor. Yani daha hızlı görsel üretiyor. Mesela şu an kullandığımız TPU ücretli kullanırsak saat başına 1.73 hesap birimi tüketiyor. Kabaca 57 saat kullanabiliriz. En güçlülerden A100 işlemciyi seçerseniz saat başına 13.53 hesap birimi tüketiyor. 7 saatte paketiniz biter. Colab Pro Plus hesaba geçerseniz 500 hesap birimi aylık 826 TL. Böyle gidiyor. Siz kendi kullanımınıza göre karar verebilirsiniz. Ben ücretsiz yetmediğinde Pay as you go seçeneğini kullanıyorum. Yani kullandığın kadar öde. 100 hesap birimi alıyorum, bana yetiyor. Bu arada şunu da söylemek isterim. İşlem yaptıkça değil, oturum açık kaldıkça Google Colab'da taksimetre çalışır. Bilginize. Görseller tamamlandı. Pinokio'da ürettiklerim arasında bir fark yok. Gayet güzel. Sadece eller biraz sıkıntılı. Dediğim gibi Fooocus ile toparlanabilir. Fooocus'u hem Pinokio'da hem de Google Colab üzerinde çalıştırmış olduk. Şimdi yeni gelen özelliklere bir bakalım. Bunu kaç kere söyledim bilmiyorum ama dediğim gibi kanalda yayınlanan daha önceki Fooocus videosunda Fooocus'un genel özelliklerini detaylıca anlatmıştım. Bir daha burada vaktinizi almak istemiyorum. Hem Pinokio içerisindeki Fooocus'ta hem de Google Colab'da kurduğum Fooocus üzerinde yenilikleri göstereceğim. Şimdi bilgisayarımdaki Fooocus'tayım. Input Image Checkbox'ını seçiyorum. Burada bir bölüm açıldı. İlk sekme Upscale or Variation. Buradan bir görsel yükleyip Subtle ve Strong seçenekleriyle farklı varyasyonlarını üretebilir veya Upscale ile boyutlarını büyütebilirsiniz. Bunun dışında ikinci sekme Image Prompt. Yine burada bilgisayarınızdan bir görsel ekleyerek o görseli referans alarak farklı görseller ürettirebilirsiniz. Advanced Checkbox'ını işaretleyerek açılan özelliklerden eklediğiniz görselin nesini referans alacağını belirleyebilirsiniz. Yine bu bölümü de önceki Fooocus videosunda örneklerle epey detaylıca anlattım. Inpaint ve Outpaint sekmesinden yüklediğiniz görselleri genişletebilirsiniz. Genişletirken sağına soluna, yukarısına veya aşağısına doğru yeni fotoğrafa bağlı kalarak eklemeler yapar. Bir diğer sekme Describe. Bu sekmeden ekleyeceğiniz herhangi bir görselin promptunu çıkarabilirsiniz. Bilgisayarımdan bir görsel ekliyorum. Bir fotoğraf mı yoksa animasyon olduğu konusunda yönlendirme yapıp Describe this image prompt butonuna basıyorum. Çıkardığı kapşonlu bir adam parmaklarıyla konuşuyor dedi. Fotoğrafın promptunu çıkarmış oldu. Bir sonraki sekmeler Enhance ve Metadata. Bunları birazdan anlatacağım. Input Image bölümünü kapatıyorum. Advanced Checkbox'ını seçiyorum. Açıldı. Settings sekmesinde önce presetler geliyor. Tıklıyorum üzerine, gördüğünüz gibi birçok hazır preset Fooocus içerisine geldi. Bunların hepsi farklı görsel modeller ve ayarlar içeriyor. Seçtiğinizde varsa o ayarlara geçiyor, yoksa hemen indirmeye başlıyor. Yine bunlar aynı şekilde Google Colab versiyonunda da var. Şu an mesela Initial Preset'i ön ayarı seçiliyken model sekmesine geçiyorum.
Base modelin Juggernaut olduğunu görebilirsiniz. Stable Diffusion X Large Only diye bir ibare var. Yani sadece Stable Diffusion X Large üzerinde çalışabildiğini anlıyoruz. Preset'e dönüp Pony presetini seçersem hemen Pony modelini indirmeye başlar. Preset buradaki stil ayarlarını da değiştiriyor. Yani buraya geldiğinizde Fooocus'un en önemli yeteneklerinden birisi olan stilleri de değiştiriyor. Bir tane göstereyim mesela. Realistic presetini seçtim. Hemen indirmeye başladı. Google Colab'a geçtiğimde Realistic Safe Sensor modelini indirdiğinde görebilirim. İndirme tamamlandı. Bakın, negatif promptlar da eklemiş. Stillere geldim. Stilleri seçmiş. Model sekmesine geliyorum. Realistic artık seçili. LoRa da değişmiş. Aynı promptu Realistic'te de çalıştırıyorum. Bakalım nasıl bir görsel olacak. Tamamladı. Gördüğünüz gibi daha gerçekçi görseller üretti. Buradan kendiniz de modelinizi seçerek değiştirebilirsiniz. Burada performans bölümü var. Speed, yani 30 basamakta görseli üretiyor. Quality derseniz 60 basamakta, yani daha uzun sürede ama kaliteli görsel üretir. Extreme Speed derseniz 16, Lightning derseniz 4, Hyper SD derseniz yine 4 basamakta ama çok daha hızlı bir şekilde görseli üretir. Yani çok daha hızlı sonuç alırsınız ama kalite düşer. Önce düşük kaliteyle görsele bakmak, memnun kalırsanız quality ile görseli üretmek çok mantıklı bir yöntem olur. Aspect Ratio bölümünden de görsellerin ölçülerini belirleyebilirsiniz. Image Number ile üretilecek görsel sayısını belirleyebilirsiniz. Output format ile görselin çıkış formatını belirleyebilirsiniz. PNG, JPEG ve WebP olabilir. JPEG ve WebP sıkıştırılmış formatlardır. Bu sebeple PNG seçmenizi öneririm. PNG çok daha az sıkıştırılmış bir formattır. Fooocus'un içerisinde artık tek bir prompt ile diziler şeklinde görseller üretebilirsiniz. Mesela 3 farklı renkte tişört giymiş kadın görsellerini bir kere de ürettirebilirsiniz. Hemen bakalım. Fooocus'tayım, promptumu giriyorum. A very beautiful woman in a red, blue, green t-shirt dedim. Şuradaki renk isimlerini iki tane köşeli parantez içerisine alırsam çalıştırdığımda Fooocus bunları tek tek üretecek. Bunu daha da çoğaltabiliriz. Mesela sarışın, kumral, siyahi, kırmızı, mavi, yeşil tişört giymiş kadınlar desem hepsinin varyasyonlarını tek tek üretir. Tabi burada image number'ı arttırmayı unutmayın. Şimdi 3 görsel üretecek. 3 seçiyorum ama sonraki örneğimi girsem 9 seçmeliydim. Yatay bir görsel ölçüsü seçtim. Generate butonuna bastım ve gönderdim. Gördüğünüz gibi hepsini ürettim. Bir kere de yeşil, kırmızı ve mavi tişörtlü kadın görselleri hazırlatmış oldum. Şimdi biraz yeni gelen advanced özelliklerine bakalım. Mesela şurada Disable Preview During Generation ile görselleri üretirken ön izleme yapmasını kapatabilirsiniz. Disable Seed Increment ile seed değerinin tek tek artmasını kaldırabilirsiniz.
Biz hep random'da kullanıyoruz. İsterseniz sabit bir değerde atayabilirsiniz. Blackout NSFW ile 18 artı olarak üretilen görsellerin 18 artı yerlerinin black olarak siyahla kapatılmasını sağlayabilirsiniz. Burada Save Metadata to Image isminde bir özellik geldi. Bunu seçerseniz üreteceğiniz görsellerin içerisine görselle ilgili tüm promptları ve preset ayarlarını yükletebilirsiniz. Seçtim. Açılan seçeneklerden görsele JSON formatında kaydetmesini istiyorum. Şimdi hemen bir örnek yapalım. Promptumu girdim. Saat dişlileri ve buhar bulutlarıyla dolu bir gökyüzünde süzülen steampunk esintili bir uçan gemi dedim. Ölçüsünü seçtim ve gönderdim. Tamamladı. İki tane harika görsel oluşturdu. Bir tanesi bu görsel, diğeri de bu oldu. Mesela bu görseli beğendim. Save as komutuyla bilgisayarıma kaydedebilirim. Şimdi tekrar konunun başına dönüyorum. Az önce anlatmamıştım. Input Image seçeneğini seçiyorum. Burada metadata sekmesi var. Buraya geliyorum. Buraya bilgisayarımdan az önce ürettiğim görseli yüklüyorum. Bakın, gördüğünüz gibi tüm metadata bilgilerini getirdi. Peki bu bizim ne işimize yarar? Mesela bundan bir preset oluşturabiliriz. Buradaki tüm metadata bilgilerini kopyalıyorum. Bunları preset'e dönüştürecek bir web sitesi var. Ona gidiyorum. Fooocus Preset Generator. Kopyaladığım metadataları buraya yapıştırıyorum. Şuradaki Parse Metadata butonuna tıklıyorum. Gördüğünüz gibi tüm bilgileri döktü. Buradan değiştirmek istediklerim varsa değiştirebilirim. Generate JSON Preset butonuna tıklıyorum. Bunları JSON formatına dönüştürüyor. Download JSON Preset butonuna tıklayıp preset.json adında bir dosya adıyla bilgisayarıma kaydediyorum. Önce dosyanın bilgisayarımda adını değiştiriyorum. Uçan balon dedim. Google Colab'a geliyorum. Hemen şurada solda bir dosya ikonu var. Üzerine tıklıyorum. Dosyalarım göründü. Fooocus klasörüne geliyorum. Açılan dosyalardan preset'e geliyorum. Onun da üzerine tıklıyorum. Gördüğünüz gibi burada Fooocus'un içerisinde yer alan Anime, Default, LCM, Lightning gibi presetleri görebiliyorum. Şuradaki yükleme ikonuna tıklıyorum ve bilgisayarımdaki bu preset dosyasını yüklüyorum. Geldi dosya, sürükleyip preset klasörünün içerisine taşıyorum. Fooocus'a dönüyorum. Gördüğünüz gibi presetlerin içerisinde henüz uçan balon görünmüyor. Hemen Model sekmesine geliyorum. Buradaki Refresh All Files linkine tıklıyorum. Settings altından presetlere geldiğimde uçan balon presetimi görebiliyorum. Artık ayarlar ne olursa olsun uçan balon presetini seçtiğimde bu ayarlara dönüş yapacak. Bu çok önemli. Bunu kendiniz için de yapabilirsiniz veya hazırladığınız presetleri başkalarıyla paylaşabilirsiniz. Fooocus'un yeniliklerini tamamladık. Şimdi görsel üretim sınırlarımızı tamamen kaldırabileceğimiz bir bölüme geldik. Fooocus içerisine Realistic, Juggernaut gibi farklı farklı yeteneklere sahip modelleri yükleyip çalıştırabiliriz. Modelleri ve LoRa'ları en geniş şekilde bulabileceğim yer civitai.com sitesi. Hemen menüden Model sekmesine tıklıyorum. Sağ üst köşeden Filters bölümüne geliyorum. Models Type bölümünden Checkpoint'i seçiyorum.
File format olarak Save Tensor'ı seçiyorum. Base model olarak Stable Diffusion X-Large 1.0'ı seçiyorum. Filtrelerde gördüğünüz gibi birbirinden farklı bir sürü model görebilirsiniz. İstediğim modeli seçip indirip kullanabilirim. Bakın burada Fooocus'un base modeli Juggernaut X-Large 626 bin kere indirilmiş. Dream Shaper, bir sürü var gördüğünüz gibi. Mesela şu Samaritan 3D Cartoon. Bunu indirip yüklersem böyle Pixar gibi görseller üretebilirim. Üzerine tıkladım. Açılan sayfada bakın şurada download butonu var. Tıklıyorum ve modeli indirmeye başlıyorum. İndirme tamamlandı. Gördüğünüz gibi Samaritan 3D Cartoon isminde Save Tensor uzantısında bir dosya indirmiş oldum. Bunu Google Colab üzerindeki Fooocus'a da yükleyebilirim. Kendi bilgisayarımdaki Fooocus'a da yükleyebilirim. Colab'a upload uzun süreceği için kendi bilgisayarımdaki Fooocus'a yükleyeceğim. Kendi bilgisayarımdaki Home klasörüne geliyorum. Pinokio klasörüne tıkladım. Açılan dosyalardan Drive klasörüne tıkladım. Buradan Drives klasörüne giriyorum. Peers açıldı. Ona da tıklıyorum. Onu da açtım. Matruşka gibi ya, açıldıkça açılıyor. Açılan klasörde Fooocus dosyalarına ulaşıyorum. Checkpoints klasörüne tıkladım. Bakın burada Juggernaut görüntü. Bu Fooocus'un içerisinde yer alan default modeli hatırlarsanız. Az önce indirdiğim Samaritan modelini sürükleyip buraya bırakıyorum. Sonra Fooocus'a dönüyorum. Refresh All Files linkine tıklıyorum. Gördüğünüz gibi Samaritan geldi. LoRA modelini de buradan None yapıyorum. Style sekmesine geliyorum. Tüm hepsini kaldırıyorum. Hemen bir prompt giriyorum. Normalde bildiğimiz ücretli modellerle içerik politikası sebebiyle üretemeyeceğimiz bir görsel yapalım. Donald Trump ve Putin Beyaz Saray'da dedim ve gönderdim. Hiç itiraz etmeden yapmaya başladı. Hani yok bu içerik politikamıza uymuyor falan filan demedi. Laps başladı. Tamamladı. Harika oldu. İlk görseli çok beğendim. İkincisi olmadı. Trump'a karşı Trump gibi yaptı. Ama bir çok güzel oldu bence. Şimdi input image kullanarak bir görsel yapmayı deneyeyim. Prompt'u sildim çünkü görsel olarak bir prompt gireceğim. Input image bölümünü açıyorum. Image prompt sekmesine geliyorum. Bilgisayarımdan bir görselimi yüklüyorum. Bu görseli 3D cartoon'a dönüştürmesini isteyeceğim. Başka bir şey eklemeden Generate butonuna tıkladım. Tamamladı. Çok güzel oldu bence ikisi de. <laughs> Delvis de güzel olmuş bence. İyi marka oldu. Az önce bir model yükledik ve kullandık. Bazen model yüklemek zor olabilir. Bunun için ince ayar yapılmış modelleri kullanabiliriz. Bunlara Low Rank Adaptation yani kısaca LoRA deniyor. Onlardan da yükleyip kullanalım. Yine civitai.com'a geldim. Filters'a tıkladım. Açılan menüden LoRa'yı seçiyorum. Base model yine aynı. Gördüğünüz gibi bir sürü LoRA modeli geldi. İstediğinizi seçip uygulayabiliriz. Mesela burada Parchart X-Large var. Kara kalem ile parşömen kağıdını çizilmiş gibi bir efekt veriyor. Tıkladım. Açılan sayfadan download ikonuna tıkladım ve indirmeye başladı. İndirme tamamlandı. Şimdi bunu Google Colab üzerinden deneyeyim. Kolayca yükleyebilmek için indirdiğim PieChart modelini kendi Google Drive klasörüme yüklüyorum. Yeni butona tıkladım, ardından dosya yükle diyerek bilgisayarımdan modelimi seçtim.
Buradan Google Drive ikonuna tıklıyorum. Not defterime hemen bir kod bloğu ekliyor. Yine Play ikonuna tıklıyorum. Drive'ıma bağlanmak için izin istedi. Google Drive'a bağlan butonuna tıkladım. Gerekli izinleri verdim ve bağlandım. Şuradaki refresh butonuna tıklıyorum. Dosyalar göründü. Klasöre gidiyorum. My Drive klasörümü açıyorum. PyChart dosyasını sürükleyip Fooocus içerisindeki LoRA klasörü içerisine bırakıyorum. Burada çok önemli bir nokta var. LoRA indirdiğiniz sayfaya dikkatlice bir bakın. LoRa'nın çalışmasını tetikleyici anahtar kelimeler olabiliyor. Bazen olmuyor ama çoğunlukla oluyor. İndirdiğim sayfaya geldim. Bakın, Trigger Words kutucuğunda on parchment kelimeleri var. Bunları kopyalıyorum. Bir de açıklamalarında LoRa'nın hangi weights, yani hangi birim ağırlıkta daha iyi çalıştığını dair anlatan açıklamalar da yapıyorlar. Bunun için de bir bakın derim. Bunda yok mesela. Prompt'a on parchment kelimelerine girdim. Zaten uçan balon promptum hazırdı. LoRA ayarlarından ParchArt'ı seçtim. Ağırlığını göz kararı 1.63 yaptım. Stil yine seçmedim ve Generate butonuna tıklayıp gönderdim. Tamamladı. Bence harika oldu. Çok beğendim. Gayet güzel iş. Fooocus ile ürettiğim tüm görselleri Fooocus kendi içerisinde saklıyor. Her zaman geriye dönük erişebilirim. Bakalım. Ürettiğim görselleri hiç indirmedim. Çünkü bunları hem lokal Fooocus hem de Google Colab'daki Fooocus içerisinde saklıyor. Hemen göstereyim. Uzun uzun saymayacağım. Bir önce anlattığım yolla Fooocus dosyalarına ulaşıyorum. Output klasörüne geliyorum. Burada gün gün tüm görselleri tutuyor gördüğünüz gibi. Bir de burada log.html dosyası var. Ona da çift tıklıyorum. Günlük olarak ürettiğim görselleri ve metadatalarını görebiliyorum. Buradaki Copy Clipboard butonu ile meta bilgilerini kopyalayıp ne yapacağınızı artık biliyorsunuz diye düşünüyorum. Fooocus ile görsellerin bazı bölümlerine müdahale edebiliriz. Ne bileyim, göz rengini değiştirebiliriz, tişörtün rengini değiştirebiliriz. Böyle küçük veya büyük değişiklikleri görsel içerisinde odaklanarak yaptırtabiliriz. Google Colab'da ürettiğimiz görseller nerede, ona bakalım. Dosyalara geliyorum. Burada da Output klasörü var. Aynı şekilde gün gün saklanıyor. Ürettiğim görsellerden birisini seçip indiriyorum. Geliyorum Fooocus'a, Enhance checkbox'ını işaretliyorum. Açıldı menüsü. Buradan görselleri iyileştirebilirim. Görseli yükleyebilmek için de Input Image checkbox'ını işaretliyorum. Burada da Enhance sekmesine geliyorum. Buradan değiştirmek istediğim görseli yüklüyorum. Burada küçük bir ayar var. Görselde küçük değişiklikler yapacaksanız Before First, büyük değişiklikler yapacaksanız After Last seçeneğini seçebilirsiniz. Birinci sekmeye geliyorum. Küçük bir değişiklikle başlayalım. Enable checkbox'ını işaretledim. Neyi değiştirmek istiyorsam onu yazıyorum. Dudak rengini değiştireceğim. Bu sebeple lips yazıyorum. Positive prompt bölümüne koyu kırmızı ruj dedim. Generate butonuna tıkladım. Bakalım nasıl olacak.
Dudağı seçmek için Meta'nın SAM modelini kullanıyor. Bu arada Meta SAM'in ikinci versiyonunu yayınlandı. Artık video üzerinde de böyle prompt ile seçimler yapabileceğiz. Gördüğünüz gibi dudağını tespit etti ve boyamaya başladı. Tamamlandı. Aslına bağlı kalarak harika bir şekilde boyadı. Bu şekilde görsel üzerinde yazarak istediğiniz herhangi bir yerini değiştirebilirsiniz. Evet, bu video ile birlikte Fooocus'un tüm yeni özelliklerini ve sınırsız kullanım imkanlarını keşfettik. Artık ücretsiz, sınırsız ve telifsiz görsel üretimini tamamen çözmüş durumdayız. Fooocus'u artık kendi bilgisayarınızda Pinokio üzerinden veya Google Colab üzerinden ücretsiz kullanabilirsiniz. Bir sonraki videonun konusunda şimdiden söyleyeyim, bu videoyla bağlantılı bir konu olacak çünkü. Geçen haftalarda Fine Tuning ile text bazlı yapay zeka modellerini nasıl eğitebileceğimizi anlatmıştım. Yeni videoda kendi görsellerimizle nasıl LoRA modeli oluşturabileceğimizi göstereceğim. Hem kendi bilgisayarımızda hem de online olarak nasıl yapabileceğimize bakacağız. Sorularınız olursa lütfen bu videonun altına yorum olarak yazın. Bir sonraki videoda bildiğim şeylerse onları da cevaplamış olurum. Artık gidiyorum. Sosyal medya hesaplarımı da buraya bırakıyorum. Buralardan beni takip edebilir, sorular sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.